Yepyeni bir Zooba videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün çok güzel rehberlik niteliğinde bir video ile sizlerle beraberim. Çok da farklı bir video olacağını ve ilk kez çekeceğimi de burada parantez içinde duyurmak istiyorum. Arkadaşlar sizlere şöyle göstereyim. Ee, biliyorsunuz ki Zooba'da yirmi bir tane lig var ve her ligde görmüş olduğunuz gibi yukarıda karakterler var. Atıyorum on yedinci lige gelen adam artık kutulardan, kasalardan veyahut da herhangi bir yerden Kali'yi çıkarabilir. Ne bileyim on altı lige ulaşanlar Buddy, Wanda, Ruby, bu şekilde her ligin kendine ait özellikleri ve çıkarmanız gereken karakterleri yukarıda lig kısmında görebilirsiniz. Bu videoda neler yapacağımızı söylemek istiyorum. Şöyle hemen en başa gelelim, daha detaylı anlatayım. Mesela oyuna yeni başladınız. Birinci lige ulaştınız abi. Birinci ligde fark ettiğiniz gibi yukarıda Buck, Nix ve Bruce karakterini veriyor. İkinci ligde atıyorum Duke ve Skippy'yi veriyor. Üçüncü ligde bilmem ne bilmem ne yukarıdaki karakterleri görüyorsunuz. Bu videoda yapacağımız şey tam olarak şu. Mesela birinci ligdesiniz. Buck mı, Bruce mu yoksa Nix'i mi seçmelisiniz? Yani tamamen rehber adı altında niteliğinde bir video olacak bu. Birinci ligde en oynanabilecek karakter hangisi onu seçip savaş gireceğiz. Sonra ikinci lige Skippy'yi mi daha güzel oynarsınız, Duke'ü mü daha güzel oynarsınız? İkinci lige ulaşan adam hangi karakteri seçmeli? Veyahut da üçüncü ligde en güzel karakter hangisi? Oynanması en keyifli veyahut da metada olan karakter hangisi? dört, beş, altı bu şekilde sizlere her ligde oynanması gereken karakteri veyahut da seçmeniz gereken karakterleri göstereceğim bir video ile karşınızdayım. Şimdi birinci ligdesiniz, oyuna yeni başladınız. Abi Buck var, Bruce var, Nix var. Bu üç karakter arasından hangi karakteri seçmelisiniz? Hangi karakteri oynamalısınız? Mesela bana sorarsanız bu üç karakter arasından Nix'i oynamalısınız. Bunu benim sevdiğim için söylemiyorum. Hem Burkaç karakteri hem de gerçekten etkinlik de kasabileceğiniz ve hesabınızı geliştirmeye çok fazla yararı olacak bir karakter olduğu için ilk maçımızı biz Nix'le giriyoruz. Birinci ligde seçmeniz gereken ve oynamanız, hesabınızı yükseltmeniz gereken karakter Nix arkadaşlar. Şöyle savaşıma giriyorum. Evet, ilk başımız başladı gençler. Şöyle serisinden hemen silahlanmamız lazım ve ondan sonra rakiplerimizin peşine düşmemiz lazım. Şöyle şurada bombalar da mevcut. Gel bakayım, şu bir, şu iki, şu da hop üç. Dostlar neden ilk etapta bu karakteri seçmemiz lazım? Zaten bize bir Bruce, bir Buck, bir de Nix öneriyorlar. Nix hem pasifi sayesinde yerdeki silahları, sağlıkları veyahut da herhangi bir şeyi çok hızlı alıyor. Bu size zaten en büyük avantajı sağlıyor. Diğer karakterler yakın dövüşte gerçekten çok sıkıntı karakterler ama yani Nix gerçek anlamda çok vurkaççı, hızlı, rahat rahat kupa kasabileceğiniz, hesabınızı yükseltebileceğiniz bir karakter olduğu için ilk etapta Nix'i seçiyoruz. Şimdi şu adamları öldürüp hop şöyle iyice şişmemiz lazım.
Vallahi hep de tanıdıklar gelmiş bu maça. Neyse devam ediyoruz. Şöyle yaptım. Hop. Bam. Adamı düşürdüm. Self servise diriliyor. Görüyorsunuz Dükü bile çok rahat indirebiliyoruz. Şöyle bir fake yatırsak. Güzel. Bir de kükre hocam üstüne. Şöyle yapayım. Bir de şöyle bir geri vurayım seni. Bir de kükresen çok güzel olacak kanka. Ah bak kase attı, çaldı. Ama ben pişirmiştim. Evet, maç sonunda güzel V S atacağız. Hem Karim var hem de Atılgan abi var. Haydi bakalım. İyi olan kazanacak. Şimdi ortalara doğru gidelim. Şuradaki tuzakları falan da alalım. Yani bu hem rehber niteliğinde bir video olmasını istiyorum. Şöyle bir de takip eder diye güzel bir şekilde tuzak da koydum. Adam ne kadar ağlak çıktı ya, sürekli ağlıyor. Allah Allah. Sürekli ağlıyor lan adam. Bak bak bak, bir de sürekli sağlık topluyor. Tuhaf olan kısım o. Ateşe de gitmiyor. Çok farklı bir adam. Yani Nix'in karşısında Bruce hiçbir şey yapamaz. Güzel de denk geldi. Neden Bruce'u değil de Nix'i seçmelisiniz? Onu da burada göstermiş oluyoruz. Şimdi şurada bir tane bir adam var. Bekle şunu da öldürelim. Ondan sonra kendi aramızda fightlarız. Şşş birader. Hayırdır? Nerede o? Dur dur onu ben bizzat öldüreceğim. Lan! Tuzağa yakalandık. Dur bakayım şöyle önüne kırsam çok güzel. Feromonlarım. Aa öldürdü lan bizim şeyi. Atılgan abi. Hayırdır? Gel bende de fightla. Şuradan bir çıksam önüne doğru. Tamam güzel. Korumasını kullandırdık. O şimdi deli gibi vuracak. Şuradan sağlığı çekiyorum. Şöyle karşıya geçeceğim. Hop. Güzel. Arkadaşlar bu arada çok feci buff getirdiler Fuzi'ye. Fuzi şu an çok meta bir karakter. Bir dakika burada feromonu bekleteceğiz. Şöyle önüne çıkıyorum. Tamam onu da öldürdüm. Şimdi geldik final boss'una. beşten geriye sayıyorum, sonra Karim'le fightlayacağım. beş, dört, üç, iki, bir başla. Eyvah! Aa dur dur dur. Vallahi direkt düşürdü ya. Abi adamın her şeyi max ya. Bunu yapabileceğimiz çok bir şey yok. <laughs> Oo hocam olmaz ki ama ya. Elinde iki tane şey biriktiriyormuş. O kötü oldu bizim için. Neyse gidelim ateş ölelim. Baksanıza her şey max. Ama gerçekten güzel bir fight oldu abi. Yeni Rakan'ın da intikamını bu şekilde almış olduk. Evet, ilk etapta seçmeniz gereken karakterin neden Nix olduğunu umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Vurkaçı, hızlı hızlı eşya alması vesaire vesaire. Yani kesinlikle üç karakter arasında kalacaksanız gözü kapalı Nix'i seçmeniz lazım. Geldiniz abi ikinci lige. Elinizde bir Skippy var, bir de Dük var. Kasalardan ikisini de çıkarttınız. Hangisini oynamak isterseniz oynayın ama bu iki karakter arasında kesinlikle hasar, denge ve sağlık olarak seçmeniz karakter tabii ki de Dük arkadaşlar. Dük'ümüzü serisinden şöyle bir seçiyoruz. Evet, silahlanmamı da ben bu şekilde yaptım. Serisinden Dük'le de bir maça girelim. Dük'le de an itibariyle maçımız başlamış bulunmakta. Hemen şöyle altın yayımızı alalım. Şurada bir tane tüfek var. Arkadaşlar Dük gerçek anlamda ormanın kralı. Yani Zooba'da da bu böyle. Yakın dövüşte alamayacağı hiçbir karakter neredeyse yok. Bak neredeyse yok. Tabi yerine, şekline, zamanına, konumuna göre değişir. Atıyorum az önceki bana gelen Fuzi. Nix maçında bana gelen sonda gelen Fuzi. O mesela buzul bir alanda gelseydi hiçbir şekilde şansımız olmazdı. Zaten Dük şu sabah kahvesi bitince yavaş bir karakter ama yakında gerçekten çok etkili. Fakat uzak mesafe bir karakter iyi de oynayabiliyorsa, az öz iyi bir oyuncuysa siz zaten yanınıza yaklaştırmaz. Ama ikinci lig olarak Skippy mi Dük mü derseniz zaten gözü kapalı ben ve herkes de Dük diyecektir. Şurada korumayı da biz öldürelim. Güzel. Bununla şöyle hop. Eğer oyuna yeni başladıysanız, karakterlerin nasıl oynanacağı hakkında fikriniz, bilginiz yoksa, karakterlerin inceliklerini, fikirlerini veyahut da taktiklerini bilmiyorsanız arkadaşlar, karakterlerin ismini yazın YouTube arama kısmına ve e, nasıl oynanır videolarımı izleyin. Atıyorum Davut Kutlu Dük nasıl oynanır? Davut Kutlu Nix nasıl oynanır? Yazın abi, bütün karakterlerin nasıl oynanacağını, taktikleri, incelikleri neler orada zaten ben hepsini paylaşıyorum. Hangi öğeleri, eşyaları seçmeniz lazım, ne kısımlarda oynamanız lazım, hangi karaktere nasıl girmeniz, nasıl saldırmanız, nasıl combo yapmanız gerekiyor. Hepsini orada detaylı bir şekilde anlatıyorum arkadaşlar. Oradan bilgi sahibi olabilir ve karakterleri çok daha profesyonel bir şekilde oynamaya başlayabilirsiniz. Bu arada son attığım shorts videosunda kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Oyun iki bin on dokuzda nasıl gözüküyordu? Onu güzel bir şekilde, biraz da duygulu ve acıklı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Devam ediyoruz. Şöyle bir şey yapsak tekleriz bunu. Aynen öyle. Dük'ün bu arada yakın mesafeden arkadaşlar pompalısı belki de oyunun en güçlü yakın mesafe pompalısı olabilir. Görmüş olduğunuz gibi bir de şişme kaslı iyice şişip önünüze geleni teklediğiniz zaman bunu zaten kanıtlamış oluyorsunuz. Evet, şurada bir Henry vardı. Efso'yu aldı ve kendisi de Efso ile birlikte yere düşenler arasında yerini aldı. Evet, son iki karakter.
Onları da biz öldürürsek on sekiz kill'le Dük maçında tamamlamış olacağız. Bir tanesi Milo. Hemen peşine düşüyorum. Şöyle aktifimizle kükreyip rakibi donduruyoruz. Zaten tüfek yiyip de ölmeyen çok zor kalıyor bu devirde. Son karakterimizin de peşine düşüyoruz. Şöyle onun da hemen fişini çekmek için arayışlara başladım. Neredesin? Bir ses ver, ateş et, yer belirt. Evet, burada Donna bakın. Donna on dört seviye. Şimdi onu tekler miyiz bilmiyorum. Tekleyemeyiz ama resmen teklemiş gibi olacağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi ufacık ufacık bir canı kaldı ve onu da bomba ekstrasıyla öldürmüş olduk. Evet, ikinci ligde de seçmemiz gereken karakterin neden Dük olduğunu savaş alanında elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Şimdi üçüncü lige geçiyoruz arkadaşlar. Üçüncü lig bakalım. Üçüncü lig bizim için kafa karıştırıcı olabilir abi. Larry var, Pepper var, Molly var, Shelly var ve Paula var. Bu beş karakter arasında hangisini seçmemiz lazım abi diyorsanız bana göre kesinlikle arkadaşlar burada seçmemiz gereken karakter Shelly olması lazım. Hemen neden Shelly olması lazım onu da size göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde bir kombinasyon yaptım. Hatta bu şekilde şişme kasla bandajın yerini değiştirsem çok daha profesyonel olur. O bandajı ben mini mod için kullanıyorum. Evet, savaş başlasın. Savaş içinde ben detayları sizlere aktaracağım. Evet, maçımız an itibariyle başladı dostlar. Efso da yanımızda. O yine bir tane altın yayımız var. Ondan sonra şurada bir tane gümüş tüfeğimiz var. Efso da yanı başımızda, daha ne isteyebiliriz ki deyip şu Efso'yu direkt tokatlamaya başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi oynadığımız karakter Shelly. Neden Shelly? Shelly hem uzak hem de yakın dövüşte gerçekten çok sağlam bir karakter ve şu an metanın en çok kullanılan üç karakteri arasında yer aldığını çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi silahınız mı yok? Sağlığınız mı yok? Abi hiç dert değil. Şöyle kabuk attığınız zaman zaten size kim vurursa görmüş olduğunuz gibi kabuğunuzdan mermileri kendisine sektiriyorsunuz. Tabi aktifiniz, pasifiniz ve içgüdünüzün kombolarını da bilmeniz lazım. Şimdi neden Larry değil, neden Molly değil bunları anlatayım. Arkadaşlar hatırladığım kadarıyla Larry vardı, Molly vardı, Pepper vardı, Paula vardı, bir de Shelly vardı. Şimdi Larry aktifi görünmezlik. Tamam, görünmezlik sayesinde rakiplerden kaçabilirsiniz ama artık rakipler sizin nereye gideceğinizi az buz tahmin ettiği için kaçmanız çok da onların dezavantajına olmayacaktır. Her türlü sizi takip edebilir ve canı gerçekten çok az Larry'nin. Yani şöyle bir vuruşta tekleyebileceğiniz bir karakter. O yüzden Larry'i size o etapta tercih etmem. Neden Pepper değil? Pepper devri biten ilk üç karakter arasında çok rahat girer arkadaşlar. Eskiden gerçekten manyak bir hasarı vardı. Ondan sonra Bu hasarı da ortadan kalktı. Canı zaten çok düşük. En uzak sniper olarak geçiyor şu an neredeyse kayıtlarda. Ama bu tamamen eskidendi. Onun bize sağlamış olduğu geniş görüş mesafesi artık şu Zooba'da yakın fightların zamanı olduğu için çok da avantajlı değil. Hatta yeri gelince yakına dövüş karakter girince de, yani yakın dövüş girince de dezavantaj haline geliyor. Pepper'ı da bu yüzden seçemezsiniz. Molly bir tık daha oynanabilir bir karakter ama Molly'nin de ilk etaplarda gerçek anlamda e, kontrol etme olasılığı çok zor arkadaşlar. O yüzden size Molly'yi de tavsiye etmiyorum. En güzel karakter bunların arasında Shelly. Ha bir de Paula vardı. Paula da ara ara bug'a giren bir karakter. Çifte atarsınız, tutturamazsınız. Ne bileyim yanınıza bir e, rakip girer. Kombolarınız sizi kurtarmaz. Mesela burada yanınızda Bruce gibi tank bir karakter mi girdi? Dur bir dakika, şu feromonu bir boşa atayım. Siz de feromon olmayacağını esası katarak. Abi şöyle kabuk atarım. Bana bakın, her vurduğumda kendi hasar yer. Ondan sonra saldırısı bittikten sonra ben de kombolarımı yapar. Bruce'u da devre dışı bırakabilirim. Yani gerçek anlamda bu beş karakter arasında kesinlikle hem can hem saldırı hem ne bileyim geri püskürtme olarak seçmeniz gereken karakter Shelly. Bakın burada Oli'yi kendi silahlarıyla öldürmeye çalışalım. Şöyle mesela kabuk at, çık. Vuracak şimdi bana, her vurduğu kendi görüyorsunuz sekecek. Bir daha ateş et bakayım. Hop, kendisini öldürdü görmüş olduğunuz gibi. Bu yüzden üçüncü ligde bu beş karakter arasında oynamanız gereken karakter kesinlikle ama kesinlikle Shelly olması lazım dostlar. Hem görüyorsunuz aldığımız kille hem de hiç zorlanmayışımızla bunları da sizlere örnek olarak sunabilirim. Evet, şimdi sıra geldi, şöyle seri seri geçiyorum. dördüncü lige. dördüncü ligde bakalım hangi karakterler varmış. Şöyle baktığımızda dördüncü ligde de aklınız bayağı bir karışabilir. Edna var, Oli var, Max var, Lizzie var, Iris var. Bu karakterler arasında hangisini oynayabilirsiniz? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Feromon'la oynayacaksanız burada kesinlikle Max karakterini tercih edebilirsiniz. Max gerçekten Feromon'lu birebir de yenemeyeceği neredeyse hiçbir adam yok. Yani no skill bir karakter. At Feromon'u, rakibin sağlığını düşür. Ondan sonra yakın temasla rakibi paramparça edebilirsin ama ben bu videoyu rehberlik anlamında hazırladığım için bu beş karakterden size tercih edebileceğim en güçlü karakter feromonsuz olarak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakayım bakayım nerede nerede nerede? Buralarda değil, çok geçtik. Biraz daha yukarılara çıktığımda karakterimizi görmüş olduk. Edna. Neden Edna? Bunu da savaş içinde göstereyim hemen arkadaşlar. Maçımız başladı. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmadan izleyenlerin sayısı bir hayli fazla arkadaşlar. O abone olmayanlar da abone olup bizlere destek verirse çok daha güzel ve yeni yeni videolarla sizlerin karşısında olacağız. Şimdi başta şunu söyleyeyim. Abi Max daha güçlü diyorsun Feromon'la ama sen de Edna'yı veyahut da diğer karakterleri Feromon'lu kullanıyorsun.
Burada benim feromonlu kullanmam sizler açısından hangi karakterin daha iyi olduğunu değiştirmez arkadaşlar. Burada feromonlu kullanmamın sebebi bir daha işte e, hepsini tek tek bozup tek tek düzeltmeyeyim diye. Bu karakterler arasında feromonlu da feromonsuz da en güçlü kullanacak karakter Edna. Feromonlu olarak değil, feromonsuz olarak orayı bir toparlayayım. Çünkü feromonlu kesinlikle Max ama bu etapta kimse de adam akıllı feromon olmaz. Arkadaşlar Edna'yı ne yaparsınız? Abi feromon yok ki diye düşünün. Şuraya sürekli tuzak kurarsınız. Buraya da tuzak kurarsınız. Buraya da tuzak kurarsınız. Çalı içine de tuzak kurarsınız. Burada haberiniz olmadan bile bir tane rakip o sırada koyduğunuz tuzakların üzerinden, mesela şu adam geçer şimdi birazdan Pepper. Geçecek ve bu tuzaklardan ciddi anlamda bir hasar yiyecek ve ekstra da içgüdünüz sayesinde bu yavaşlayacak arkadaşlar. Mesela geç kardeşim artık. Mesela geçmedi. Ben bu sefer onun yanına gidiyorum. Öyle tuzakların içine çekiyorum. Mesela hop. Püskürttüğümüz için basmadı. Şöyle yapayım o zaman. Bastı abi mesela bir vuruşta giden canı görüyorsunuz ve ekstra yavaşladığını görüyorsunuz arkadaşlar. Yani Edna tamamen pusu karakter abi. Hiçbir şey yapmasanız bile mesela şurada yay var değil mi? Abi tuzaklı üstünü şöyle beş tane atabiliyorsun tuzak. At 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 at. Bir de üzerine şunu koy. Bunu mesela almaya gelen bir adam her türlü ölecek. Kaçarı göçeri yok. Oraya öyle tuzak koyabilirsin. Biriyle şöyle fightlarken önüne e, bir tane engel koyabilirsin. Adam seni kovalarsa burada yavaşlasın. Ekstra canı gitsin. Ondan sonra böyle kombolarını saydırabilirsin. Yani feromonsuz olarak düşündüğümüzde Edna en oynanabilecek karakter dostlar. Menzil de fena değil, görüyorsunuz. Uzak dövüş olarak da oynanabilir. Yakın dövüşten de her türlü rakiplerinize avantaj sağlayabilirsiniz bu şekilde. Neden Lizzie değil? Lizzie'nin canı gerçekten çok az ve çok daha işlevli bir karakter değil. Support karakteri olarak geçiyor. Abi peki Lizzie değil. Neden Oli değil? Oli de değil. Oli çünkü kolay kolay oynanabilen ve kontrol edilebilen bir karakter değil arkadaşlar. Canı da çok fazla değil. Uzak dövüş olması onu bir tık daha kolaylaştırıyor ama e, yakın dövüşte çok fazla bir şey yapamazsınız. Ekstradan gerçek anlamda Oli'nin kontrol etmesi ciddi anlamda çok zor dostlar. O yüzden bu etapta Max de oynayamazsınız feromonsuz bir şekilde. Zaten feromonsuz oynanmaması gereken tek karakter Max olabilir ciddi anlamda. Yani aktifinizin hiçbir şekilde iş yapmadığını düşünün dostlar. Çünkü adamın üzerine zıplamanız lazım, tutturmanız lazım. E feromon olmayınca adamın sağlığını düşürsen ne yapacaksın ki? Adam sana yakın temasta bir vurur bir tokatlar. Seni böyle püskürtür, düşürdüğün sağlığı da geri alır. Her türlü içinden geçer. O yüzden Max'i de ben size tercih ettirmem. En güzel oynayabileceğiniz karakter bu etaplarda dediğim gibi arkadaşlar Edna. Şöyle mesela rakip karşıda değil mi? Abi şuralara koyun. Şöyle çıkmasını engelleyin mesela. İlla gelecek basacak o tuzaklardan birine bakın. Hop gördünüz yavaşladı. Bir tane vurursunuz. Hop diğer tuzakla vurursunuz. Şöyle mesela onu tuzaklarımızla öldürelim. Buralara tuzak koydunuz abi. Şuralara komple bir tuzak koyalım. Şöyle gidiyorsunuz bakın. Oradaki tuzağa da yakalandı. Şuralara iyice tuzaklarımı ben yerleştireyim.
Buraları tuzak koydunuz, gittiniz ve böyle bir ekran geldi. Farkında olmadan kill alırsınız, farkında olmadan savaş kazanırsınız. O yüzden tuzakçı, uzak dövüş ve gerçek anlamda kendini e, garantiye alma adına konuşacak olursak Edna o ligde en güzel kullanabilen karakterler olarak yer alır listemizde. Evet, şöyle gelelim. Şimdi gelelim beşinci ligimize dostlar. Bu arada yirmi bir tane lig olduğu için bunun hepsini tek videoya sığdıramam. Saatler alır. Çünkü hem anlatıyorum hem de örneklendiriyorum. O yüzden bunu üç part şeklinde yapalım. İlk partta bu beş ligi alalım arkadaşlar. İkinci partta ilk on ligi alalım. Ondan sonra üçüncü partta kalanları da bu şekilde araya sıkıştırırız. O yüzden bu da beşinci lig ve son ligimiz olsun değerlendirmeye alacağımız. Bunun devamını istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Dördüncü etapta dediğim gibi Iris'i unutmuştum. Iris de olmaz. Iris evet zehirleyen bir karakter. Bir yandan da uzak dövüş bir karakter ama yani gerçekten bu karakterde canı az ve yakına girince hiçbir şekilde iş yapmayan karakter dostlar. Özellikle yani silahla ateş ediyorsunuz, zehirliyorsunuz. Isırdığınız zaman da rakibi zehirliyorsunuz, yavaşlatıyorsunuz ama zehirlemek mi daha fazla can götürüyor yoksa dikenle vurmak mı daha fazla can götürüyor? Tabii ki de diken hasarı aktif olarak Edna'nın daha güzel. O yüzden Edna'yı seçeceksiniz. Şimdi geldik. DERCY, Jade ve Bali. Bu üç karakterden hangisini seçmeniz lazım dostlar? Şimdi DERCY oyuna daha yeni çıktığı için kesinlikle herkes DERCY der. Ama bana sorarsanız burada Jade senelerin karakteri olduğu için hem herkesin daha rahat oynayıp alışabileceği bir karakter hem de ani atak konusunda öngörülemeyen bir hasarı olduğu için ben size burada Jade'i tavsiye edeceğim. Hem de Dersi'yi ben bile daha yeni yeni oynamayı, yeni yeni alışmaya çalışıyorum. Onu ben bile size çok şu sıralarda tavsiye etmem. Savaşımıza geçelim. Neden Jade'i tavsiye ettiğimi örneklendirerek anlatmış olurum. Jade'le maçımız başladı dostlar. Şimdi öncelikle her zaman olduğu gibi neden Bali değil? Bali gerçekten oyuna son zamanlarda eklenen karakterlerden birisi ama gerçekten gençler böyle kontrol etmesi, aktifini, pasifini, kombosunu tutturmak çok zor. Hatta birçok kişi en son yaptığımız canlı yayında bile şu Bali'yi sevenler anlamıyorum, çok boş bir karakter diye birbirleriyle konuşuyorlardı. Yani Bali'yi daha oyuna yeni başladınız, daha böyle gelişme aşamasında olan birisi olarak düşündüğümüzde tavsiye etmem. Kontrolü çok zor. Rakipleriniz daha eski karakter kullanır. Jade gibi veyahut da Bruce gibi, Nix gibi size daha seri ve daha böyle hakim bir şekilde hasar verebilir. Dediğim gibi diğer karakter DERCY. DERCY de oyuna yeni eklendi. Şu an hasarı iyi olabilir ama yeni karakterler eklendikçe hasarı düşürülecek bir karakter. O yüzden hem kontrol etmesi hem sürekli Hindistan cevizi atıp hangi etkiyi vereceğinizi bilmemeniz E, sizi böyle combo yapmanız önünde çok büyük engele uğratabilir. Abi gelelim şimdi neden Jade'i seçtin? Gençler, Jade oyunun en eski karakterlerinden biri ve sürekli nerf artı nerf, yani gücünün düşürülmesine rağmen sürekli ayakta kalabilen, hala çok fazla oyuncu oynayan, oyuncu tarafından oynanan e, sağlam bir karakter. Bakın aktifinize bastınız, çalı koşusuyla rakibe vurduğunuz anda adam akıllı bir combo yapmasanız bile rakibin kalan canını görüyorsunuz. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bastım, bakın silahlarım çok kötü. Rakibe vurup bak artı bir de tüfeği ben sıkmadan rakibin zaten bir vuruşluk canı kalıyor. Şimdi bütün kombolarımı tek tek saydıracağım bir rakip arıyorum. Bunun canı az, bunu öldürelim, bir de tüfeğimizi alalım. Bakalım güzel bir rakip görebileceğiz mi? Şöyle ben bir rakip arayayım. Poe'ye saldırmıyorum. Poe çünkü bizi uzaklaştırıyor. Onun üzerinde kombolarımı detaylı bir şekilde sizlere gösteremeyeceğim. Şöyle bir rakip avına çıkalım. Buralarda bir yerde olması lazım. Jade'in sağlığı değil, ani atak arkadaşlar. Yani adam daha ne olduğunu anlayamadan paramparça edebilirsiniz. Evet, bu yüzden size gösteremedim. Şunu bir aradan çıkarayım ben. Hop, Efso da ondaymış. Şu Efso'yu da alalım, millet almasın. Yukarıda Milo vardı. Ben şu aşağıdakilere gideyim. Burada bir Donla olması lazım. Evet, bakın Donla da gösterebilirim. Gençler, Donla orada. Burada Donna'nın yerini gördünüz. Hatta iyice bir teftiş edelim. Abi hızlandınız. Şöyle girdiğiniz anda Donna saniyesinde sağlık basmak zorunda kaldı ve sizin sağlığınız daha yerinde. Bak ikinci sağlığı da alsın. Hızlandınız. Bomba, tüfek, pençe artı mızrak kombosuyla, hatta mızrağı tutturamadım. Donna aldığı sağlığı yerine bırakmak zorunda kaldı. Yine tekrardan aynısını yapalım. Bakın bir sağlığı vardı, onu basamadı bile. Şu an sadece bomba artı pençe ile rakipleri ne kadar öldürebildiğinizi görüyorsunuz. Yani hiçbir şey yapmasanız, yanına girseniz bile pençe hasarınıza bakın şimdi. Pençeden de sağlığınızı toparlayabiliyorsunuz. Veyahut da bombası bile fena vurmayan, en azından kombosuna ekstrem sağlayan durumlardan birisi. Jade kolayca yönetilebilen, rakipleri aktifi sayesinde şu şekilde kovalayabilen veyahut da rakiplerinden kaçabilen, şöyle combo yaparak rakiplere ciddi anlamda ani atak hasarı verip rakipleri şaşkına çevirip hatta çoğu zaman tek seferde öldüren bir karakter. Sağlık bile kullanmasına izin vermezsiniz rakiplerin. O yüzden bu üç karakterden, yani Ders mi, Bali mi, Jade mi diye soracak olursanız kesinlikle Jade'i seçmenizi öneririm. Bu konseptin ilk partı bu şekilde olsun. Bu partta ilk beş ligde seçmeniz gereken ve oynamanız gereken karakterleri nedenleriyle, sonuçlarıyla sizlere anlatmaya çalıştım. Ödüllerimizi bir yandan toplayıp videomuzun sonuna gelelim. İkinci part için güzel bir like atın arkadaşlar. Hem öğretici hem de eğitici bir video oluyor. Atıyorum oyuna yeni başlayan adam hangi karakteri seçmesi gerektiğini bu videoda öğrenirken, bunları bu arada niye toplayamıyoruz? Şöyle oyunu yenileyelim.
Bilen adamlar ise Jade'in kombolarını belki bilmiyordur. Ne bileyim Dersi'nin kombolarını bilmiyordur. X bir karakterin kombolarını bilmiyordur. Bu şekilde onlara da şu şekilde saldırabilirsiniz, şu şekilde vurabilirsiniz diye eğitici, öğretici bir video adı altında böyle bir video çekmek istedim. Yeni yeni videolar, yeni yeni video fikirleri yolda, hepsi gelecek. İlk önce şu kanalımızı elli bin abone hep beraber taşıyalım. Canlı yayınlara da katılmayı kesinlikle unutmayın. Hem çekilişlere hem de oyunculuğunuza büyük bir yatırım yapmış olursunuz. Evet, şunları da alalım. Videomuz da çok fazla uzamasın. Şu bronzu da açalım artık. Evet, dersinin de fişleri gelmeye başladı. Son olarak şuradan labirenti yapalım. Belki videonun hatırına onuncu kademeye kadar gideriz. beşinci kademe de olur güzel şeyler gelirse. Haydi bakalım. Şöyle videonun hatırına çok güzel, daha ilk kapıda patladık arkadaşlar. <laughs> O yüzden burada da pes et diyoruz. Evet, videomuz bu kadardı. İkinci partı ben çekmek için sabırsızlanıyorum. Yorumlar kısmında fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Dediğim gibi kanala abone olup videomuzu beğenirseniz bizleri de desteklemiş olursunuz. Yeni videolarda görüşene dek şimdi hoşça kalın. Bay bay.